İnşaat ve Konut Konferansı'na kaçıncı gelişiniz efendim?
Dördüncü toplantıya da katılıyorum.
Benim ikinci gelişim.
Benim bu üçüncü gelişim, evet.
Valla ilk gelişim bu. Evet, ilk kez neredeyse sektörle bu kadar kalabalık bir şekilde ilk buluşmam, öyle söyleyeyim.
Benim ilk defa katılışım, hakikaten güzel bir proje. Yani
bu ikinci katılışım, geçen sene katılmıştım.
Üçüncü gelişim bu. 3 sene üst üste burada katılımcıyım. İnşallah devamını bekliyoruz bakalım, 5-6'yı bekliyoruz.
İkinci gelişim.
Bu ilk gelişim. Yalnız buraya geliş şekli itibariyle daha önce birçok dostumuz katıldı. Onların vasıtasıyla da bilgimiz oldu. Buraya katılım esnasında da bilhassa geçmiş konferansların internette şeylerini izlediğimizde olağanüstü başarılı ve sektörü tam 12'den vuran bir organizasyon olduğunu söyleyebilirim.
Hem şirket olarak hem de İSEDA, bu organizasyonu destekleyen sivil toplum örgütü olarak başından beri biz İnşaat Konferansı içindeyiz ve destekleyenlerdeniz. Harika gidiyor her şey.
Genel anlamda konferansı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sektörün başarılı konferanslarından birisi.
Çok başarılı buluyorum bu konferansı. Sektöre de çok değer kattığını düşünüyorum.
Bütün inşaat sektörünü toparlamış gördüğüm kadarıyla. Biz işte inşaat sektöründe kendimizi daha da iyi tanıtmak için iyi bir olanak diye düşünüyoruz.
Gerek katılımcılar gerekse katılımcıların işlediği konular gayet sektörün içinden ve açıkçası ilgi çekici şeyler yani.
Çok verimli. Aslında sektörde daha çok olması gereken toplantılar bunlar. Çünkü bizim sektörümüz çok büyük bir sektör. 200'den fazla alanı etkiliyor, sektörü etkiliyor. Getirisi çok yüksek, katma değeri çok yüksek, istihdamı çok yüksek. Ama ona rağmen sektör çok sorunları da var. Çünkü en büyük sıkıntılarından biri bir araya gelip daha ileriye nasıl gidebiliriz çok ortak noktada buluşamamak. Herkes, genelde firmalar bireysel olarak bu konuda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sektörün diğer dinamiklerle, devlet kurumları, bürokrasi, sektör, sektörün diğer yan kuruluşlarıyla beraber sürekli olarak yeni ve ileriye dönük projeler üretmesi gerekiyor.
Bence çok güzel düşünülmüş ve hazırlanmış bir proje. Çok profesyonelce hazırlanmış bir proje. Bunun devamını dediğim gibi getirmek lazım, devam ettirmek lazım.
İnşaat sektörü şu anda hem Türkiye'de hem dünyada, hem Türk firmalar olarak dünyada ve Türkiye'de lider bir sektör olduğu halde gerektiği şekilde bu tür etkinliklere yapılmadığını biliyoruz. Dolayısıyla bu tür etkinliklere emek veren, fikir harcayan, zaman harcayan, bu işe katkı sunan herkes bana göre kutsal ve değerlidir.
Güzel ve insanların Daha iyi ağırlandığı ve daha iyi ifade ettiği bir konferans diye değerlendiriyorum. Çünkü başka sektörümüz gereği başka konferans alanlarında ve tanıtım alanlarında da bulunuyoruz. Bence gayet güzel.
Son derece faydalı. İnşaat sektörünün temas ettiği hemen hemen her sektörden insan var. Dolayısıyla bu anlamda en ciddi organizasyonlardan biri olduğunu düşünüyorum.
Şimdi iş hayatı ilişki demek. İş hayatı karşılıklı enerji almak demek. Ben bu konferansın inanılmaz bir enerji aldım. Herkesin morali iyi gördüm ve sanki hani son 1-2 yıldır tartışmalı bir duraksamadan sonra tekrar bir atak başlayacak gibi hissettim ve çok mutlu oldum.
Tabii her yıl bir diğerinden daha inanılmaz oluyor. Yani ilk başlarda işte ya acaba mı filan demiştik ilk organizasyonu olur mu diye. Geldiğimizde inanılmaz bir manzarayla karşılaşmıştık. Şimdi hayal edilmesi zor, ulaşılması zor bir noktaya gelmiş ve çok değerli isimleri ağırlıyor. Yani ve içeri girmek, bu konferansta sadece dinleyici olmak bile insana kendini seçkin hissettiriyor. Emeği geçenlere teşekkür ederim.
İleriki yıllarda gerçekleşecek İnşaat ve Konut Konferansı için sektörel bazı öneriniz var mı?
Şöyle söyleyeyim, gerçekten hani bugünkü konferans çok başarılı oldu. Salon doldu ve taştı, dışarıda kalan arkadaşlar oldu. Bu da aslında sektör profesyonellerinin bu tür konferanslara ilgi ve alakasının ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Diğer taraftan sponsorlar noktasında da çok ciddi ilgi ve alaka var. Hani bu bizleri mutlu etti. Sektörün problemlerini, konularını tartıştık sabahleyin ki birinci oturum kısmında işte açılış konuşması akabinde. Gün içinde devam edecek çok keyifli toplantılar ve gerçekten içeriği dolu ve önemli konular tartışılıyor. Hem sektör profesyonellerin hem de bizlerin bilgilenmemizi sağlıyor gerçekten. Bundan dolayı çok keyif duyduk. Önümüzdeki yıllarda işte mevzuat noktasında işte ve kentsel dönüşümün başlığının daha vurgulu olması ve enerji verimli binaların, enerji verimliliğinin Türkiye'nin en önemli konularından birisi. Çünkü onun daha vurgulu olması, daha o noktada daha detaylı görüşmeler de yapılması önümüzdeki sektör içinde hem Türkiye ekonomisi için de faydalı olacağına inanıyorum.
İnşaat ve Konut Konferansı'na katılma stratejinizi öğrenebilir miyiz acaba?
Vallahi artık biliyorsunuz, şöyle söyleyeyim ben, 2000 yılına kadar Türkiye'de inşaat ve konut sektörü çok ciddi anlamda ekonomik krizlerden dolayı bu anlamda toplantılar yapıp belli bir ivme yakalayamadı. Biz 2000'li yıllardan sonra özellikle şu son 5 yıl içinde inşaat sektörünün Türkiye ekonomisinin lokomotifi olduğunu düşünüyoruz. Bundan sonra da çok büyük bir atılım yapacağını düşünüyoruz. 2016 yılından itibaren, bu yıldan itibaren önümüzdeki bir 5 yıl içinde çok ciddi anlamda çalışmalar olacağını düşündüğümüz için biz de Ceylan İnşaat olarak burada yerimizi almak istedik.
Türkiye'nin önde gelen firmalarınızın bu tarz organizasyonlarda bir araya gelmesini faydalı buluyor musunuz?
Kesinlikle bir kere birbirinizden enerji ve sinerji alıyorsunuz.
Bu işe katkı sunduğunuzu hissediyorsunuz. Önemli olduğunuzu ve önemli şeyler konuştuğunuzu ve konuşulanları başkalarının da önemli şeyler, fikirleri olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla bence kesinlikle önemli.
Buluyorum. Şöyle ki hem proje alışverişi olması açısından iyi buluyorum. Bir de bu sektörde neler yapabiliriz? İleriye dönük nasıl çalışma yapabiliriz? Eksiklerimiz nelerdir? Bunları istişare yapıp belli bir konuda daha ileri, daha güzel projeler çıkarmak için konuşup tanışmakta, tartışmakta illaki fayda var.
Buraya katılımcıların da konuşmacıların kim olduğuna bağlı olarak önemli oranda belirleyici ve seçici olur. Sektörün oyuncuları. Konuşmacılarınız çok iyi. Yani kendim için değil, benim dışımdaki konuşmacılar da dahil tam nokta atışlı olması gereken insanlar burada. Bu da sektörün bir dakika ben buraya gelmeliyim algısını rahatlıkla tabiri caizse ışığını yakıyor yani.
Peki konferansta en çok ilginizi çeken bölüm ve sizin için en yararlı olduğunu düşündüğünüz alan hangileridir?
Bu özellikle konuşmacı dostlarımızın, ben de konuşmacıyım bildiğiniz gibi, konuşmacı dostlarımızın konut sektörüyle alakalı mevcut durumu ve vizyonu ortaya koymaları önemli. Konferansın adı İnşaat ve Konut Konferansı ama ciddi anlamda sorunları olan bir sektörü. Biraz önce Ağaoğlu CEO'su Bey'in söylediği gibi bu kadar büyük olup da kendi PR'ını bu kadar az yapan bir sektör daha yoktur herhalde diyor. Muhtemelen finansman sektöründen de gelmesi itibariyle. Bu yönden PR'ımızı ancak böyle güzel organizasyonlarla insanlara aktarabiliriz. Bu sektörün bilinirliğini ve kalitesini insanlar tarafından daha çok saygı ve hürmet gösterilmesini yukarıya doğru çekebilir diye düşünüyorum.
Şimdi bugün birkaç farklı konu başlığı var. Bizim de alanımız yabancıya satış konusu. Aslında şu an gündemin en sıcak konularından biri. Henüz Türkiye 3 yıldır bu konuda bir şeyler yapıyor. Daha geçmişi var. Özellikle daha önce İstanbul dışında çok fazlaydı. Şimdi İstanbul'da kapsayan bir mütekabiliyet yasasından sonra bir durum var. Bence en ilgi çekici alanlardan biri bu. Ama diğer tarafta tabii ki finansman konusu, sektörün sermaye sorunları, artı bürokrasiyle ve devletle olan ilişkileri konuları da bence en önemli başlıklar.
Önümüzdeki yıllarda tekrar katılımcı olmayı düşünüyor musunuz?
Sadece katılımcı değil, sponsor olmayı, desteklemeyi düşünüyoruz. Ve elimizden gelen her türlü desteği bu Eventum'a ve bu organizasyonu yapan arkadaşlarımıza vermeye hazırız.
Kesinlikle katılacağım. Bu tür etkinliklere ve toplantılarda mutlaka bulunmak istiyorum. Hem ufkumuzun Açılması hem de bu konuda bilgi edinmek için, bilgilendirmek için diğer arkadaşları bulunmak istiyorum.
Yine.
Tabii ki. Hep burada olacağız. Hep burada olacağız.
Tabii her sene, geçen yıl da buradaydık, bu yıl da buradayız. Keyifle Eventum'a katılıyoruz. Yani zaten toplantının başında tebrik ettim. Gerçekten sektör profesyonellerinin çok güzel, nezih bir ortamda ve saygın ve hani rafine kaliteli konuşmalarla ve görüşmelerle fikir alışverişinin oluştuğu bir ortam oluştu.
Çok Eventum için ne düşünüyorsunuz? Öneriniz var mı?
Aynen. Tabii ki ben önceden beri takip ettiğim birisi ve bir şirket artı Genel Müdürü Pınar Hanım da çok eskiden beri sektörün içinde olan bir arkadaşımız. O yüzden de zaten çok başarılı oldu çok kısa sürede. Umuyorum bundan sonra daha da iyi olacak.
Valla ben Pınar Hanım'ı da beğeniyorum, firmasını da beğeniyorum. Ona emek veren tüm emekçi, çalışan arkadaşlarımı da beğeniyorum. Çünkü bu işe gerçekten gönül verip katkı ver, içten gelerek bu işi yapan bir insan ve firma. Onun için ben teşekkür ediyorum.
Ben İstanbul'da olduğum için Eventum'u duydum, biliyorum. Birçok etkinliğine de şahit oldum. Gerçekten kaliteli ve işini yapması gerektiği gibi yapıyor. İşin başında duyurumlardan tutun da organizasyon içerisindeki faaliyetlerine kadar. Onun için tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Hani bütün samimiyetimle benim bu organizasyon tahmin ettiğimden daha büyük, daha coşkulu oldu. Onun için sizi tebrik ediyorum.
Oldukça başarılı ve genç, dinamik bir ekip. Birlikte çalışacağız inşallah.
Organizasyona bayıldım gerçekten.
Valla bu tür toplantıları en iyi şekilde düzenlediğini ve A+ bir iş yaptığını düşünüyorum ben. Gelen davetlerden de zaten bunlar belli, katılımcılar belli, konuşmacılar yine üst düzey insanlar.
Kutluyorum. Gerçekten kutluyorum.
Yani etkinlikleri başarılı buluyor musunuz?
Çok heyecanlı, heyecanlı ve samimi işte. O önemli.
Oldukça başarılı bir konferans olduğunu düşünüyorum ve başarılarının da devamını diliyorum. Ben çok keyif aldım burada olmaktan. Umarım herkes de aynı keyfi almıştır.
Eventum çok sıra dışı bir ekip. Türkiye'de eşine az rastlanır bir çalışma grubu ve yarattığı fikirler hiç kimsenin aklına gelmeyen şeyler. O açıdan ben bu ekibi çok seçkin buluyorum. O ekibin yaptığı çalışmalar ancak katkımız olur, bir eleştirimiz olmaz. Çünkü bizleri bir araya getiriyor, sektör temsilcilerini bir araya getiriyor ve bizlere pazar açıyor, bizlere yol açıyor, bizlere yeni fikirler, yeni ufuklar açıyor. Bence harikalar yaratıyorlar. Sadece burada değil, işte iklimlendirme konferansını biz Eventum'la yapıyoruz. Üçüncüsünü yaptık. İnşaat konferansı keza dördüncüsünü gerçekleşiyor. Biz hep Eventum'un destekçileri arasındaydık. Hem kişisel olarak hem temsil ettiğimiz kurumlar açısından. Yolu açık olsun. Çok güzel işler çıkartıyor ekip. Biz seviyoruz ve destekliyoruz.